Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi malum hepimiz evlerimizdeyiz maalesef, izole bir şekilde <laughs> tertemiz dışarı çıkmadan vaktimizi geçirmeye çalışıyoruz. Bu yüzden ben de sizler için en sevdiğim filmleri bir araya topladım ve sizlere evde vakit geçirebileceğiniz ya da sıkıldığınızda izleyebileceğiniz, benim daha önceden izlemiş olduğum ve çok beğendiğim filmleri tavsiye etmeye karar verdim. Bu süreçte sizler için elimden geldiğince böyle nasıl vakit geçirebiliriz, işte neler yapabiliriz, bunları içeren videolar çekip paylaşmaya çalışacağım. Lütfen fikirlerinizi bana söyleyin. Yani hani dizi film tavsiyesi yaptık, kitap tavsiyesi yapabiliriz belki ya da başka şeyler de olabilir. Mutlaka söyleyin bana, ben de onları sizin için elimden geldiğince uygunluk olursa çekmeye çalışacağım. Şimdi ilk tavsiyemle başlıyorum. Bir numaralı tavsiyemin İngilizcesi Türkçesi birazcık farklı. Önce İngilizcesini söyleyeyim. Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Türkçesini sil baştan olarak çevirmişler. Şimdi bu dizinin İngilizce ismi, bir daha söyleyeceğim. Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Aslında çok güzel bir anlam var. Bu bir şiirmiş bu arada. Ben bunu sonradan öğrendim. Anlamı pürüzsüz zihnin sonsuz gün ışığı. Mükemmel değil mi? Bu dediğim gibi bir şiirden almışlar. Zaten o şiiri işte sözlerini falan da böyle filmin içerisinde de yer veriyorlardı diye hatırlıyorum. Mükemmel bir isim. Fakat biz Türkçe'ye sil baştan olarak çevirmişiz. Aslında sil baştan olarak çevirmek filmi izleyen biri olarak bana mantıklı geliyor. Oyuncular zaten mükemmel. Kate Winslet'la Jim Carrey oynuyor. Eski bir film fakat konu gerçekten bence çok farklı. Zaten bu film Oscar da almış. Bir de bu senaryosuyla alakalı da çok fazla ödül alıyor. Filmde bu ikilinin aslında bir aşk hikayesi var. Fakat aşkı çok farklı bir şekilde değerlendiriyor film. Şöyle bir şey yapabiliyoruz filmin içerisindeki hikayede. Zihinlerimizi silebiliyoruz. Örnek veriyorum, biri vefat etti ve vefat eden kişinin acısını yani bir şekilde unutamıyorum, tamam mı? Gidiyorum doktora, zihnimi sildiriyorum. O kişiyle veya o olayla alakalı her şey kafamdan temizlenebiliyor. Şimdi böyle düşündüğümüzde birçoğumuz diyebiliriz ki hani keşke böyle bir şey olsa, zihnimden temizlesem. Ama aslında bu film bize bizim yaşadığımız kötü şeylerin de bize bir olgunluk sağladığını ya da işte gelişmemizde, büyümemizde çok böyle kilit taşı olduğunu gösteriyor. Çünkü bu ikili aslında ikisinden biri diyeyim ya da ikisi de mi? İkisi deydi galiba. Hani ikisi de. Böyle zihinlerini sildiriyorlar ama istediğin kadar zihnini sildir yine dönüp dolaşıp buluyorsun bir şekilde. Yani çok fazla anlatmak istemiyorum. Konu bu şekilde. Bu ikilinin aşkını anlatıyor. Sonu da böyle çok belirsiz bitiyor. Sonunun belirsiz bitmesi de hoşuma gitti. Çok mesajlar veren bir film. Ve yine ilginç olan bir şey daha var filmde. Hikayenin içerisinde bir sürü yan karakter var. Hani ana karakterin arkadaşı olur, atıyorum doktor olur. Böyle çok klasik karakterlermiş gibi geliyor bize filmi izlerken. Ama aslında o yan karakterlerin bile o kadar yaşamları ve vermek istedikleri mesajlar var ki bence gerçekten hikaye olarak, oyunculuk olarak müthiş bir film. Ay şunu da söyleyeceğim, söyledikçe söyleyesim geliyor. Biz filmde öncelikle bu ikilinin ilişkisini ve ilişki süreçlerini görüyoruz. Uzun bir ilişkileri var. Ve böyle ara ara hani bir oradan bir oradan bir oradan gösteriyorlar. Kadının saç rengi sürekli değişiyor. Aslında bunun bile bir mesajı varmış. İşte önce saçları böyle kırmızı, sonra turuncu gibi. İşte ilk başta yeşil, en son mavi oluyor. Böyle çok kötü bir halde mavi ama saç baş renk karışmış, birbirine girmiş. Aslında o saç renkleri bile karakterin O anki duygu durumunu yansıtıyor. Gerçekten herkesin izlemesi gereken kült bir film. Şimdi 2 numaralı filmimize geldik. Bu film çok daha yeni bir film. Son dönemde çıktı. Özellikle Netflix'te falan böyle reklamlarını görmüş olabilirsiniz. Bir sürü Oscar adaylığı vardı. Oscar aldı mı? Evet, aldı. En iyi yardımcı kadın oyuncu Oscar'ı aldı galiba. Şimdi oyuncu kadının adını unuttum. O da çok meşhur biridir. Sanırım o aldı. Bir sürü ödülü olan bir film bu arada. İsmi Marriage Story. Scarlett Johansson oynuyor. Diğer adamın adını, <laughs> bu da çok büyük bir problem ya. Bütün yabancı oyuncuların adını aklıma tutamıyorum, evet. <laughs> Marriage Story aslında bir evliliği anlatıyor. Adı üstünde Marriage Story. Fakat bu evliliği biraz daha farklı bir şekilde ele alıyor. Yani çok güzel bir hikaye, dışarıdan çok güzel gözüküyor, çok olumlu tarafları var ama nasıl bir evlilik dağılır? İnsanlar nasıl birbirinin en yakınındalarken bir anda en uzağında olurlar? Güzel olan tarafı çok hayatın içerisinden olması. Bu ikilinin ilişkisinin çok gerçek olması. İki tarafta iyi ama bir tarafın baskınlıkları diğerini bunaltmış. Aslında hepimizin günlük hayatında ailemizle ya da kendi ilişkilerimizde yaşadığı problemlere değiniyor. Bir de ortada bir çocuk var falan. Çok güzel bir filmdi. Bence bu da çok güzel mesajlar veriyordu. Ben izlerken gerçekten çok keyif aldım. Onun da sonu böyle şey bitiyor. Net bir son gibi değil fakat oyunculuklar mükemmel. Dediğim gibi böyle izlerken sanki bir tanıdığımla alakalı bir olaya şahit oluyormuşum hissini yarattı. Mutlaka tavsiye ederim bunu da. Şimdi 3 numaralı filmimiz bir Türk filmi. Hatta bir absürt komedi diyeyim. Yani ben absürt komedi olduğunu düşünüyorum. Ölümlü Dünya. Zaten görmüşsünüzdür, oyuncu kadrosu yani Şampiyonlar Ligi, Türk oyunculardan böyle en sevdiklerim var gerçekten içerisinde. Ya müthiş ya. Aranızda eminim ki çok izleyenler vardır ama ben böyle komedilerden atıyorum Cem Yılmaz'ın filmleri gibi bir film değil de daha farklı bir şey önermek istedim. İzlememe ihtimalinize karşın. Ölümlü Dünya'da hafif bir absürtlük var. Ben kişisel olarak absürt komedi çok seviyorum. Absürt her zaman komedi olarak yansıtılmıyor. Kitap mesela, absürt kitaplar var birkaç tane sevdiğim. Mükemmel. Birçoğunun da bu absürt eserlerin içerisinde hep böyle bir cinayet kavramı da vardır. Bu filmde de sevdiğim kısmı oldu gerçekten. Bir aileyi anlatıyor aslında. Bunlar böyle bayağı bir kardeşli bir aile. Bir restoranları var gibi gözüküyor ama aslında arka planda bambaşka işleri var. Fakat yaptıkları iş yani korkunç olsa da bunu o kadar normalleştirmişler ki komik olan tarafı o. Oyuncular zaten altıma işedim ya. Evet, gerçekten altıma işedim yani bazı kısımlarda. Bazı esprileri şu an size <laughs> söyleyemiyorum. Ama gerçekten çok komikti. İşin içine bir aşk meşk durumu giriyor. Bir de bu aile yaptıkları işi kimseye söylememeleri gerekiyor. Ama işte o kardeşlerden birinin o aşk meşk meseleleri devreye giriyor falan derken vurdulu kırdılı inanılmaz eğlenceli bir film. Bilmiyorum, ben çok keyif aldım. Bu izole süreçlerimizde de evde keyfimizi yerine getirir bence. Dördüncü filmimiz de yine bir Türk yapımı. Geçtiğimiz 1-2 yılda çok güzel Türk dram filmleri yapıldı. İşte Müslüm, Ayla vesaire. Dram olmasa bile o da çok iyiydi mesela Çiçero. Böyle gerçek hikayelerden çok fazla filmler yapıldı. Benim bunların arasında son dönemde en çok etkilendiğim ise 7. Koğuş'taki Mucize oldu. O yüzden size bunu önermek istedim. Aras Bulut İynemli oynuyor. Geri kalan oyuncular da yani mükemmel, mükemmel, mükemmel yani. Bu film yani izlerken hani her sahnede Nasıl oynamışlar? Nasıl bu sahneler çekilmiş? Ben tabii hani hep o gözle bakmaya çalışıyorum birazcık da. Hikaye çok güzel, çok acıklı. Mutlaka izleyin. Yani yanınızda bir tuvalet kağıdı bulundurun. Gerçekten çok ağladım. Ama dediğim gibi son dönemde benim en çok etkilendiğim film buydu sanıyorum. Rahatsız diyeyim yani zihinsel olarak rahatsız bir çocuk var. Onu da Aras Bulut İynemli oynuyor. Maalesef, maalesef ki çok talihsiz bir durum, bir ölüm kendisinin üzerine kalıyor. Bunun sonucunda kendisi hapse giriyor fakat kendisi için çok önemli olan küçük bir kız çocuğu var. Onun öneminin neden önemli olduğunu söylemiyorum, anlayacaksınız filmin içerisinde. Onun hapis süreci, hapisteki insanların desteği, şeyi yani mükemmel. Gerçekten çok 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 iyi. Hapisteki diğer yani diğer o abilerin diyeyim. Onların da hikayelerine biraz değiniliyor. Aklıma gelince bile duygulanıyorum yani, mutlaka izleyin onu da. Şimdi 5 numaralı tavsiyemizle devam ediyoruz. Yine bu da bir dram. <laughs> Leon isimli filmi size tavsiye edeceğim. Leon zaten çok ödüllü bir filmdi. Gerçek bir hikaye. En insanı yüreğini burkan tarafı o gerçekten. Bir çocuk var, Hindistanlı. Bir şekilde ailesini kaybediyor. Sonra bu çocuğu başka bir aile evlat ediniyor ve kendisi artık Hindistan'dan gitmiş oluyor. İlerleyen yıllarda kendisi büyüyüp genç bir insan oluyor ve bu süreçte bazı şeyler hatırlamaya başlıyor. Kendi geçmişine, o küçüklük zamanına dair. Bu arada çocuğun küçüklük haline oynayan o Hintli çocuk ya o kadar sevimli ki, inanılmaz tatlı bir çocuk gerçekten. Onun nasıl kayboldu, başına neler geldi bunları ufak ufak hatırlamaya başlıyor ve diyor ki benim Hindistan'a gitmem lazım ve ailemi bulmam lazım, oraya geri gitmem lazım. Bana ne olduğunu anlamam lazım. Aa, çok kötü gerçekten. Yani kötü dediğim olay çok üzücü gerçekten ama hele o son sahnesi falan mükemmel. Çocuğun evlat edinen annesi Nicole Kidman. Yani hakikaten hakikaten bu da inanılmaz bir hikaye, mutlaka izlemeye değer. Şimdi 6. tavsiyemizle devam ediyoruz. Biraz farklı bir film önereceğim size. V for Vendetta. V diye geçiyor. V yapmış olmam. <laughs> V. <laughs> V diyebiliriz kısacası. Bu aslında distopik bir hikaye. Distopyaları bilmiyorum biliyor musunuz? Biraz bahsedeyim size. Bir sürü distopya kitap vardır aslında. Bunlar biraz siyasi altyapısı olan eserler. Biraz diktatörlüğü, kapitalizmi eleştiren eserlerdir. Ama biraz geleceği anlatırlar aslında. Mesela distopya George Orwell'ın eserlerinden bilebilirsiniz. 1984 kitabı mesela çok meşhur bir kitap. Mesela Cesur Yeni Dünya vesaire böyle kitaplar da var distopyalara ait. Dediğim gibi bunlar birazcık hem siyasi eleştiri hem de biraz böyle ütopik bir düzenden bahsediyor. Hepsinin içerisinde çok farklı mesajlar var. Günün birinde gerçekten dünya öyle bir düzene gelebilir mi? Benim bakış açımda bence gelebilir ve çok da tehlikeli bir durum bu. V de aslında bir devrim yaratmaya çalışıyor o dönemin şartlarında. Fakat o noktada Natalie Portman oynuyor. Natalie Portman'la tanışıyorlar. Onların arasında inanılmaz değişik bir ilişki var. İşte V kendi hayatı pahasına bir şeyleri değiştirmeye, belli bir mesaj vermeye çalışıyor. İşte maskesi var, asla göstermiyor kendini vesaire. Natalie Portman'ın buna bakış açısı, Olayların içine girmesi vesaire. Bence herkesin görüşü ne olursa olsun herkesin izlemesi gereken bir film. Bununla birlikte dediğim gibi distopya kitapları da tavsiye ederim. Şimdi 7 numaralı tavsiyemizle devam ediyorum. 7 numaralı tavsiyemiz Kayıp Kız, yani Gone Girl. Gone Girl biraz gerilim dolu bir filmdi bana göre. Şöyle, neden gerilim doluydu? Adı üstünde Gone Girl, yani kayıp bir kadın var gerçekten ve bu kadının bir kocası var. Aslında bu kadının kocasıyla olan ilişkisine de birazcık girmiş oluyoruz. Kadın tam bir yılan, <laughs> tam bir yılan. Çok baskın bir kadın, çok zor bir kadın. Gerçekten izlerken ya bu ne yapıyor böyle falan oluyorsunuz. Kocasıyla olan ilişkilerinde bazı problemler var ve kendisi bir anda ortadan kayboluyor. Fakat öyle bir ortadan kayboluyor ki sanki gerçekten kocası onu öldürdü mü diye düşünüyorsunuz. Yani öldürdü mü? Kaçtı mı? Kaçırıldı mı? İntihar mı etti? Biri mi onu kaçırdı? Bir sürü ihtimal var. Bu ihtimaller söz konusu oluyor. Fakat öyle bir şey altından çıkıyor ki inanamazsınız. Gerçekten böyle biraz argo bir tabir olacak ama mindfuck olan filmler vardır ya, tam öyle bir film yani. Çok fazla spoiler vermeyeceğim. Mutlaka izleyin. Bakalım kocası mı öldürmüş? 3, 4, 5, 6, 7 öner. 8.
Harry Potter.
Harry Potter. Herkes Harry Potter izliyor.
En sevdiğim film biliyor musun? <laughs>
Her şeyin içinden çıkmak zorunda mısın?
Uyuzluk yapmayacağım dedim ama
Bu videoda bunun ne işi var?
dayanamadım. <laughs>
Sen git arkada Harry Potter izle. Şimdi 8 numaralı tavsiyemle devam ediyorum. Türkçesi Gizli Dünya, İngilizcesi The Room isimli film. Ay ben niye hep gerilim tavsiye ettim? Yok ya, elimden geldiğince farklı türleri vallahi katmaya çalıştım ama The Room'u da izlemenizi tavsiye ederim. Bu da gerçek bir hikaye. Yani bu hikayenin gerçek olduğunu düşündükçe nasıl yaşandı, bunu nasıl atlattı? Nasıl atlattılar? Yani aklımdan sürekli bu sorular geçiyor. Bu filmimizde bir kadın var. Kadın çok kötü bir şekilde kaçırılıyor ve yıllarca, maalesef ki yıllarca tutsak demeyeyim de esir kalıyor hani kaçırıldığı yerde. Ve sonrasında başına gelenler. Ve ilginçtir ki bu kadının bir çocuğu da var. Onu anlayacaksınız. Kadın 17 yaşındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Kaçırılıyor. Çıktığındaki yaşını söylemeyeceğim bile. Yani çıktığında dediğim bir şekilde işler değişmeye başlıyor. Tam bir ruh hastası psikopatın yapacağı bir iş yani hani. Ve bu hikaye gerçek. İnanılmaz ya. Küçücük bir yerdeler. Yıllarca orada kalıyorlar. Dediğim gibi bir çocuk da var ortada. Ve bu kadın öyle bir şekilde kendini kurtarma planı yapıyor ki bu da inanılmaz. Yani insan izlerken her seferinde bunlar nasıl kurtulacaklar, bunlar nasıl çıkacaklar, çıkabilecekler mi? Hadi çıktılar diyelim, çıktıktan sonra ne olacak? Yani bu işin her aşaması ayrı bir travma gerçekten. Oyunculuk mükemmel. Özellikle o küçük çocuğun oyunculuğu inanılmaz iyi. Çok kötü, çok kötü bir hikaye ama gerçek olduğu için ve bir şekilde sonu sizi üzmeyeceği için bence izlenmeli.
Dediğim gibi bunun içerisinde ve sonrasında apayrı travmalar barındıran bir hikaye. Bir sürü ödülü olan bir film, mutlaka izlemenizi bunda tavsiye ediyorum. Evet, şimdi 9 numaralı tavsiyem ile karşınızdayım. Bu film aslında bir çocuk filmi. İsmi Patron Bebek. Bunu bana Oğulcan tavsiye etmişti. <laughs> Oğulcan geldi dedi ki Zeynep Patron Bebek diye bir film var, işte izle falan. Ya diyorum yani bebek filmi niye izleyeyim, niye böyle bir şey tavsiye ettin? Ama hakikaten haklıymış. İnanılmaz eğlenceli bir film. Gerçekten mutlu olmak, keyfinizi yerine getirmek istiyorsanız izleyin. Bence aralarında yetişkinlerin anlayabileceği espriler de yoğunlukta. İster çocuk olun, ister genç, ister yetişkin. İnanılmaz tatlı bir film. O gerçekten bebeklerin dünyası var bu arada ve bir patron bebek var. Yani şöyle diyeyim, bir paralel evren <laughs> olduğunu düşünün. O paralel evrende bebeklerin bir dünyası var böyle yukarıda bulutların üstünde. Bayağı takım elbise giyip işe falan gidiyor bebekler. Ve hani bebekler dünyaya gelirken de, anneler bebekleri doğururken de bir seri üretim var yine bebek şirketinin <laughs> düzenlemiş olduğu. Ay mükemmel bir film. Hatta şöyle hikayeler var işin içerisinde. Bu bebeklerin en büyük düşmanı kedi ve köpekler mesela. Onlar çok sevimliler ya. İnsanlar bebeklerden onları daha çok sevebiliyor yeri geldiğinde falan diye. En büyük misyonları insanlara bebek yaptırmak. Ya mükemmel eğlenceli bir film. Hatta şu an Netflix'te Bebek Patron dizisi var. Ben biraz izlemeye çalıştım. O biraz daha çocuklara yönelik olmuş. Yine hoşuma gitti ama mutlaka filmini izleyin. Çok eğlenceli. Bütün keyfiniz yerine gelecek. Hele o patron bebeğin o tipi. Küçücük ve takım elbise giyiyor. Çok tatlı. Aşırı sevimli gerçekten. %100 tavsiye ediyorum. Evet, geldik 10 numaralı tavsiyemize. 10 numaralı tavsiyemiz bir animasyon filmi, ismi Persepolis. Birçoğunuz duymuş olabilir. İnanılmaz ödüllü. Zaten 2007 yapımı bir film, eski. Ben 2 veya 3 defa izledim. Çünkü ilk izlediğimde bayağı küçüktüm zaten, 2007 yapımı diyorum. Annemler, ablam falan galiba almıştı. Annemlerle izlemiştim. Küçük olduğum için bazı şeyleri idrak edememiştim. Sonraki yıllarda ben bunu 1-2 defa daha izledim. Aslında bu da siyasi altyapısı ve mesajları olan bir film. Fakat bence çok başarılı. Tamamen animasyon, siyah beyaz. Bu da çok enteresan. Yani siyah beyaz olarak bir hikayeyi yansıtmak ve bunu sıkmadan yansıtabilmek bence müthiş bir başarı. İran'da geçen bir hikayesi var bu filmin. İran İslam devrimi sonrası İran nasıl değişiyor? Neler bu insanların başına geliyor? Yaşantıları nasıl değişiyor? Bunu gösteriyor. Bir aile var ve onların da bir kızları var. Kızları zaten genel olarak gençlik hayatı boyunca çok daha rahat bir kız. Yani o İslami yaklaşıma ve devletin ve ailelerin çocuklar üzerinde kurmuş olduğu baskıların karşısında çok daha rahat kalıyor kızın hareketleri. Ve bu kız üniversite için farklı bir ülkeye gidiyor. Sonrasında geri dönüyor ve geri döndüğünde inanılmaz bir manzarayla karşılaşıyor. Dediğim gibi insanların hayatları nasıl değişir? Aslında böyle din ve devlet yönetiminin bir arada olduğu bir sistemi hem görmek isterseniz, hem bunun etkilerini görmek isterseniz, hem de bir animasyon, çizgi film, çizgi romandan dönüştürülmüş bir film animasyonu nasıl görmek isterseniz mutlaka size tavsiye ediyorum. Dediğim gibi bunlar bizim bakış açımızı, fikirlerimizi, vizyonumuzu geliştirecek türde filmler. Bence kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Evet, şimdi geldik 11 numaralı filmimize. İsmi Bird Box.
Bird Box'ı Netflix'te görmüş olabilirsiniz. Ben hani orada dikkatimi çekmişti. Çok enteresan bir hikayesi var. Aslında çok gerilim dolu. Böyle filmde yerinizde duramayıp işte çişim geldi, çok heyecanlıyım falan diyeceğiniz türden bir hikayesi var. Tabii gerçek bir şey değil yani bir bilim kurgu ama bir dünyada bir problem ortaya çıkıyor. Aslında hani kıyamet kopuyor diyeyim. Kıyamet kopmuyor ama ülkeleri resmen kıyamete sürükleyecek bir problem ortaya çıkıyor. İnsanlar, bazı insanlar bir anda kendilerini öldürmeye başlıyorlar. Bir anda intihar ediyor, yanan arabaya atıyor kendini, işte kafasını duvarlara vuruyor bir şekilde. Bunun da bir sebebi var fakat başta çok anlaşılmıyor. Dünyada böyle bütün ülkelerde başlayıp her yere yayılıyor. Ve insanların bu şeyden kendilerini uzak tutmak için korunmaları lazım maksimum seviyede. Atıyorum evden çıkmamaları lazım, hiçbir yere bakmamaları lazım vesaire. Şu an bir de dünyanın bu koronavirüsüyle savaşması sebebiyle özellikle böyle işte karantinada kalmalı şey filmler biraz ilgi çekmeye başladı. Bir yandan da beni korkutuyor bu arada yani. Neyse o konuya hiç girmeyeyim. Dolayısıyla böyle çok sürükleyici bir hikaye. Başrolümüzde bir kadın var. Maalesef çocuklar da var işin içerisinde. Bu kadın çok uzun bir süre bu problemle başa çıkıyor. Bu problemle başa çıkan bir sürü komite gibi şeyler oluşturmuş insanlar. Hani bir araya gelmişler. Çok fazla spoiler vermek istemiyorum ama ay bunu da 50 defa söyledim. <laughs> Ama gerçekten biraz ilginç bir film olduğu için siz izleyip siz yorumlayın isterim. Mutlaka tavsiye ediyorum. Bu da birazcık gerilim dolu bir tavsiye oldu ama haydi neyse. Evet, şimdi 12. tavsiyemize geldik. Bu filmin ismi American History X. Bunu da aranızda duymuş olanlar vardır. Son derece meşhur bir film. Şöyle izlerken ben tamamen böyle IMDb'de gezerken bu filmi izlemiştim. Bayağı, gerçi 2 defa izledim. Bence müthiş bir konusu var. Bir aile var. Bu ailenin işte genç bir oğulları var. Bu oğulları neonazi. Yani kendi ırklarından olmayanlara karşı inanılmaz bir milliyetçilik gösteriyorlar. Gerçi bu ne kadar milliyetçilik tartışılır. Neonazileri bilirsiniz zaten. Çok korkutucular. Hatta bunların böyle bir tane işaretleri var. Belki şuraya resmini falan da koyarız. Onların dövmelerini falan yaptırıyorlar. İşte gerekirse adam öldürüyorlar. Yani kendilerinden başka kimseyi kabul etmiyorlar ve son derece ırkçılar. Bu çocuk da bunlarla birlikte, bu adamla, bu işte neonazi tayfasıyla birlikte. Fakat sonra bir olaya karışıyor. Hatta bir cinayete karışıyor galiba. Öyleydi. Ondan sonra tutuklanıyor doğal olarak. Sonra hapse giriyor ve hapiste başına öyle şeyler geliyor ki bu adam tamamen olgunlaşıyor. Ve diyor ki yani Allah kahretsin ben nasıl böyle insanlarla birlikteymişim. Yani başına hapiste gelen şey bu arada korkunç yani. Kimsenin hak etmediği şeyler geliyor gerçekten. Çok yalnız kalıyor. O maganda tavırları şeylerin hepsi gidiyor gerçekten. Ve burnu sürtüyor. Hapisten çıkıyor fakat geri döndüğünde kendi kardeşlerinden bir tanesinin birebir tıpkı kendi eski hali gibi olduğunu görüyor. Ailesinin son derece değiştiğini görüyor. Bu arada babaları da yok bunların. Zaten olay aslında babalarının ölümü ve babalarının ölüm şekliyle de alakalı bu neonazi muhabbetleri. Tabii bu eski neonazi grubu var. Onların tepkileri var. Bu değişime karşı vesaire. Bence bu da inanılmaz ufkunuzu açacak, hiç sıkmayan bir film. Hiç sıkmayan.
Yani izlemeniz gereken filmler arasında diye düşünüyorum. Oyunculuklar mükemmel. Zaten başrolünde Edward Norton oynuyor. Deli, bu da Oscar'lı falan bir film. Mutlaka izleyin. Evet, şimdi geldik son tavsiyemize 13 numaraya. Siyah Kuğu yani Black Swan. Natalie Portman başrolünde oynuyor. Zaten Natalie Portman bu ödüllü Oscar da aldı. Bence bu da inanılmaz bir film ya. Ya ben bunu birçok kişiye izlettim. Yani mesela annem çok beğenmişti, o bayılmıştı. Ama Aleyna ile birlikte izlemiştik bu filmi biz. <laughs> Aleyna'nın psikolojisi bozulmuştu gerçekten. Biraz son derece psikolojiyi ele alan bir film. Yani psikolojik bir rahatsızlık da var temelinde ama böyle izlerken deli oluyorsunuz. Yani özellikle bazı kısımları var. Çok geriyor insanı. Ay ben de ne çok gerilim önerdim ama ben gerilim seviyorum ya, ne yapayım? <laughs> Biraz geriyor fakat hikaye çok enteresan. Natalie Portman'ın oyunculuğu çok iyi. Ben zaten Natalie Portman filmlerine genel olarak bayılıyorum. Hani şunu bile yapabilirsiniz. Natalie Portman filmler. <laughs> Hepsini sıradan izleyebilirsiniz gerçekten. Hakikaten Oscar'lık bir oyunculuk sergiliyor. Çok azıcık bahsedeyim. Kendisi balerin. Bu işte siyah kuğu, beyaz kuğu, bu tarz böyle bir şey bale gösterisi ortaya çıkaracaklar. Yani aralarında çok ciddi bir rekabet var. Ben bunu neye benzetiyorum biraz biliyor musunuz? Bazı şeylerine. Eğer izlediyseniz Fi dizisi vardı hani Serenay Sarıkaya'nın da oynadığı, Ozan Güven vesaire. Hatta bu arada Fi Netflix'e gelmiş. Onu da buradan söyleyeyim, izleyebilirsiniz. Ben izledim ve en bayılarak izlediğim Türk dizilerinden bir tanesi oldu. Neyse, Fi'de de işte Serenay Sarıkaya'nın canlandırdığı karakter, o işte tüy muhabbeti vardı. Dizinin sonunda Serenay'ın başına gelen olay biraz bana Black Swan'a gönderme olduğunu düşündüğüm bazı kısımlar var. Esinlenilmiş olabilir tabii ki mutlaka, bence problem yok. Dediğim gibi kendisi balerin, sorunlu bir aile hayatı var. Annesiyle çok garip problemleri var ve bu problemlerden dolayı kız kendine bir şekilde zarar vermeye çalışıyor ama zarar veriyor mu yoksa verdiğini mi zannediyor? <laughs> Orası birazcık karışık. Bir gösteri ortaya çıkarılacak. Bunların bir balede bir hocaları var yani, evet hocaları. Kötü, rezil bir adam ama onun da diğer balerinlerle ve Natalie ile arasında geçen ilişki, iletişim, ilişki derken hani başlarına gelen olaylar anlamında demek istiyorum. Sonunda o gösterinin ortaya çıkışı, gösteride başlarına gelenler, gerçekten bu da özellikle psikolojik şeylere de böyle ilginiz varsa kesinlikle hoşunuza gidecek bir film. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sizlere 13 tane film tavsiye etmiş oldum. Yani şunu diyebilirsiniz, neden bu filmler? O kadar çok film tavsiye edebilirim ki yani herhalde bir 30 tane daha falan size söyleyebilirim ama özellikle birçoğunuzun izlemediğini düşündüğüm ya da aslında çok bilindik ama benim hani çok söylemek istediğim filmler de vardı aralarında. Eğer isterseniz belki birkaç hafta sonra bu konseptten bir tane daha çekebiliriz. Ben yine sizin için bir 13-15 tane daha film çıkartırım. Bu şekilde tavsiyelerinizi bekliyorum. Biliyorsunuz ki hepimiz bu sıralar evdeyiz. Dolayısıyla sizin tavsiyelerinize ihtiyacım var. Gerekirse evde de çekim yapıp sizler için yükleyebilirim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Temiz olun. <laughs> Görüşmek üzere.